Sevgili değerli hocam Zerrin Başer, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim sevgili Arzu, iyiyim. Sen nasılsın?
Sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Sanırım canlı yayınımız bizim Professional Women Network olarak Facebook sayfamıza yavaş yavaş düşmüş olabilir. Birazdan da canlı yayına katılımcıları belki de yavaş yavaş alıyor oluruz. Öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasıl? Her şey yolunda mı? Oradan başlayayım.
Her şey yolunda. Teşekkür ederim. Programa davet için de ayrıca teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Biz de siz de kabul ettiğiniz için ayrıca birlikte olmak harika. Professional Women Network İstanbul olarak biz özellikle iş yaşamında cinsiyet eşitliği konusunda çok ciddi anlamda katkılar ve faaliyetler yapan bir derneğiz, bir network ağıyız aynı zamanda. Ve bu kapsamda da PWN TV olarak canlı yayın programları yapıyoruz. Amacımız bu alanda kendi sesimizi biraz daha arttırmak ve duyurmak. Şu ana kadar yaklaşık 7 tane canlı yayın yaptık. Bugün de 8.si. Canlı yayın kapsamlarında da amacımız burada kadınların iş yaşamında daha da güçlenmelerini, daha da farkındalıklarını artırarak onların kariyerlerine katkı, gelişimlerine katkı sağlamak. Bugün de konumuz çok da güzel bir konu. Güç ve duygu yönetimi.
Evet.
Evet, konumuz bu, gündemimiz bu. Sözü size bırakıyorum. Ne paylaşmak istersiniz bu konu hakkında?
Şimdi tabii aslında bu başlıklar baktığın zaman bayağı büyük büyük başlıklar. Önce istersen biraz güç tarafından konuşmaya başlayabiliriz. İş yaşamı deyince her şeyden evvel bütün dünyada, ben Türkiye'de bunun biraz daha farklı olduğunu düşünüyorum ama bütün dünyada daha erkek egemen bir iş yaşamı algısı var.
Hı
Hele de bazı işler sanki sadece erkeklerin yapacağı işler gibi algılanıyor ya da işte daha erkek egemen bir pozisyonlanma, konumlanma, bir takım şeyler düşünülürken hani sanki seçim o tarafa gibi.
hı. Hı hı.
Orada da kadının yeterince belli noktalarda belli bir duruşu, belli bir gücü, ben burada fiziksel güçten tabii ki bahsetmiyorum. Daha çok yönetsel kademeleri konuşuyoruz belki, konuşmalıyız. Dolayısıyla o duruşu sergileyemeyeceğine dair, duygu yönetimi tarafında da sanki duygusunu yönetemeyeceğini, duygusunu kontrol edemeyeceğine dair bir böyle genel algı var. Zaman zaman şunu düşünmeden edemem. Bu algılar acaba böyle biraz da oluşturulmuş algılar mı?
Hı hı.
Bir şekilde diye. Neden diye bakacak olursak aslında işin kadın ve erkekten öte duygu yönetimi tarafında her insanın duygusunu yönetme kapasitesi kişinin gelişmişliği ölçüde gelişen bir şey. Yani her insan duygusunu yönetebilir ve Duyguyu yönetmek de farkındalıkla ve nasıl yapabileceğimizi bilerek en basit, hani en çok konuşulan duygu çerçevesinden yola çıkalım.
Hı hı.
Öfke örneğin. Öfke yönetilebilir bir duygu mudur? %100 yönetilebilir bir duygudur ama onu yönetecek potansiyelimizi de harekete geçirmemiz gerekir. Tabii burada bir de şöyle bir çerçeve var. Güç erkekte, duygu sanki kadında daha fazla gibi. Aslında öyle bir dünya yok. Hepimiz her türlü şeyi belli bir dengede zaten yaşamak durumundayız. İnsanın yaşamında o güçle duygunun birbiriyle, daha doğrusu duygularımızın farkındalığında ne kadar farkındaysak gücümüzü de o kadar güçlü bir şekilde ortaya koyabiliyoruz ve o gücün yansıması başka bir şey oluyor. Ama masaya yumruk vurmak, çok sert olmak dediğimizde bu da başka bir şey. Şimdi 21. yüzyıldayız her şeyden evvel ve bugün makbul olan üst düzey yönetici masaya yumruğu vurup insanları bir anlamda korkutan bir yönetici mi? Genel olarak konuştuğumuzda hayır.
Yok.
Daha farklı, evet, belli bir kendini hani çekinilen diyelim, sayılan ama aynı zamanda sevilen.
Hı hı. Hı hı.
Bugün kurumlarda bağlılıktan, aidiyetten, insanların yaptığı işe dair hissettikleri o bağlılık ve aidiyetin onları orada tutmasından söz ediyoruz. Bunu sağlayan şey de aslında o duygu yönetimiyle gücü dengeli bir şekilde ortaya koyabilen yöneticiler.
Hı hı. Evet.
Şimdi kadın tarafında bakacak olursak tabii burada ben biraz nasıl diyeyim, pozitif bir ayrımcılık yapacağım ister istemez. Kadın olduğum için değil ama toplumsal cinsiyette, yani bir kadının yetiştirilme biçiminde çok küçük yaştan itibaren o kadar fazla alana mecburen ilgilenme, öğrenme durumu kaldığı için yetiştirilme biçimi olarak bu da nihayetinde, biliyorsun ben döndürüp dolaştırıp beyine getiririm sürekli okuduğum, araştırdığım ve incelediğim alan olduğu için beyinde bir sürü yeni nöron yolları, yeni nöronlar, yeni aktif birçok alanın gelişmesine neden oluyor. Bir sürü araştırma var. Bir kriz anında problemi kadın yöneticiler mi çözebiliyor, erkek yöneticiler mi diye gayet araştırma sonucu söylüyorum. Aralarında çatışma olan kadınlar mı yoksa aralarında çatışma olan erkekler mi? Sonuç, aralarında çatışma dahi olsa problem çözümünde kriz anında kadınların birbiriyle olan iletişim düzleminin bambaşka bir boyuta geçtiğini ve bütün onların bir kenara kaldığını. Neden? Çünkü kadın yaşamı boyunca bir sürü yerde bir sürü şeyle mücadele etmek zorunda. Birden fazla topu <laughs> eş zamanlı taşıyor ya da işte topları çeviriyor diyebiliriz.
Ama öbür taraftan yerine göre yeri geldiğinde acaba böyle bir pozisyonda kadın belli bir karar mekanizmasında çok mu yumuşak davranır, çok mu duygularıyla hareket eder gibi de bir algı var.
Hı hı hı.
Örnekler bu yelpazede çok çeşitli bana göre. Bir tarafta tam tersine belki bir erkekten beklenemeyecek keskinlikte çok katı tarafa geçmiş kadın yöneticiler de var. Buna karşılık son derece şefkatle ve merhametle davranan erkek yöneticiler de var.
Doğru.
O yüzden burada kadın erkekten öte biraz daha o duygu yönetimi insan olarak ve o gücü ortaya koyabilmeyi ön plana çıkarmak lazım. Ama kadın penceresinden bakınca da algıyı yönetmek gerektiğini düşünüyorum. Yani gerçekten bir şeyleri yapabildiğini birilerine gösterdiğinizde, ben geçmişte bir Amerikan şirketinin Türkiye müdürlüğünü yaptım ama önce benim üstümde bir Amerikalı müdür vardı. O da kadındı bu arada. Ve 33 ülkede iş yapıyorlardı. Türkiye, Amerika dışında ülke başına getirdikleri ilk kişi bendim. Tırnak içi bir kadın olarak. Ama bunun arkasında ne vardı? Evet, sonuçta gerçekten gördükleri, yapılan iş, ortaya konulan şey, işte ekibi yönetme vesaire vesaire. Bir şekilde evet, zaman zaman belki kadınların erkeklere göre kendilerini bir tık daha ön planda ortaya çıkarıp gösterme ihtiyaçları oluyor mu? Evet, algı yönetiminden hareket.
Hı hı.
Ama öbür taraftan şu ara çok dikkatimi çekiyor. Yurt dışında uluslararası kuruluşların yurt dışındaki birçok bölgelerin hatta ya da bayağı düzeylerin başına Türk kadınlarının geldiğini görüyorum. Ve bu tabii ki güzel bir şey. Ama sonuçta mesele aslında gerçekten toplumda bu eşitliğin her alanda olduğu gibi iş yaşamında da olduğunu hep birlikte deneyimliyor olmak. Yoksa hani fiziksel güç gerektiren şeyleri bir kenara koyacak olursak onun dışında kadın ve erkeğin yapabileceği şeyler arasında iyi bir donanım, birikim ve onu kendini dengelemeyi, gücü ve tüm duyguları dengelemeyi beceren, onu yönetebilen her şeyden evvel, yani kendini yönetebilen bir insanın cinsiyetinden bağımsız gerçekten yapabileceği hiç şüphesiz. Ama algıyı yönetme kısmı işin daha ön plandaki kısmı gibi geliyor bana.
Peki,
İlk anda.
evet.
Evet.
Peki bu algıyı yönetmek için hani kadınlar özellikle nelere dikkat etsin ki bu algıyı daha sağlıklı yönetmeleri faydalı olur?
Bir kere tabii önce nasıl o kurumun içerisinde, yapının içinde nasıl algılanıyor? Kadına karşı algı ne? Oradaki, çünkü bazı kurumlar var bu konu bile değil biliyoruz. Ama bazı kurumlar var bu konu. Dolayısıyla iletişim içinde olunan ortam bir kere her şeyden önemli. İkincisi de tabii şöyle bir şey var. Aslında kadınla erkek arasında duygu yönetiminde bana göre en önemli farklardan bir tanesi, erkek yine toplumsal cinsiyet çerçevesinde duygu hissetmeyen bir varlık değil. Hepimiz duygu varlığıyız. Ama duygusunu yansıtmayan, dışa göstermeyen mümkün olabildiğince.
Hı hı.
Bununla ilgili bir sürü araştırma var. Erkeklerin neden daha fazla kadınlara göre kalp krizi geçiriyor olmasının arkasında da bunun yattığını söyleyen çalışmalar var. Çünkü duygusunu ifade etmektense içinde tutup kendince biriktirip çözüyor, çözemiyor vesaire. Ama kadın duyguyu ifade etmekten çekinmiyor.
Hı hı.
Aradaki fark bu. Şimdi bir duyguyu ifade etmek tabii ki ama nerede nasıl ifade önemli. Dolayısıyla kadının yapması gereken şey hangi duygu nerede doğru bir şekilde ifade edilebiliyor? En basit örnek. Varsayalım bir üst düzey toplantıda haksız bir davranışa maruz kaldı kişi. Diyelim kadın yönetici. O anda bir reaksiyon vermek o topluluğun içinde bu etiketi pekiştirecek bir şey. Duygusunu. Zaten kadın. Zaten etiket hazır, hop yapıştıralım. Ama o anda o soğukkanlılığını koruyup herhangi bir şey yapmadan sonra yapması gerekeni insanlara ifade edeceği, doğru anlatabileceği mecralarda anlattığında durum çok daha farklı. Yani buradaki birinci şey önce tabii ki duyguyu yönetebilmek. İkincisi de biraz stratejik davranmak. Nerede, neyi nasıl yaparsam beni istediğim sonuca doğru götürebilir noktasında o farkındalığı koruyabilmek. İkincisi de tabii işin güç tarafına bakacak olursak, şimdi gücü nasıl tanımlıyoruz? Gücün içine neleri koyabiliriz? Bir tanesi karar mekanizması. Gerçekten adil, doğru, parametrelere, verilere dayanarak karar vermek. Ben iş yaşamında özellikle insanların karar verme süreçlerinde bazen mesela özellikle koçluk yaptığım yöneticilerle ilgili zaman zaman şöyle şeyler duyuyorum. Hatta çok yakın zamanda yaşadım. Bir CEO ile konuşuyorum ki erkek. Ondan evvel ekibinden biri dedi ki çok zor karar veriyor. Ama eşiyle konuştuğumda ondan da şunu duydum. Kararları mümkün olabildiğince ekibine verdirmek için onları zorluyor. Şimdi dışarıdan algı, zor karar verir. Karar süreçleri konudan konuya, kurumdan kuruma, yapıdan yapıya değişiyor. Ama bir yönetici düşünün ki bütün kararları kendi veriyor.
Peki o zaman insanlar nasıl gelişecek? Gerçekten o ekibin ya da insanların oraya olan katkıları nasıl ortaya çıkabilecek? Ama bazı kararlar vardır ki çok hızlı bir şekilde ve gerçekten yöneticinin verdiği. Şimdi bu noktada karar noktasında bu sistemini ve farkındalığını doğru kullanmak. İkincisi, gücün bir diğer önemli parametresi aslında insanları yönetmek, o gücün en güçlü altındaki temel şeylerden biri. Orada da karşısındaki insanı, iletişim içinde olduğu insanları anlama ve dinleme. Şimdi bir yönetici, özellikle de kadın, dinleme potansiyeline gerçekten belki bir tık daha fazla sahip, birçok yaptığı yine farklı iş nedeniyle. Ama yönetici olarak bunu ne kadar kullanıyor? Dolayısıyla gücünü bu anlamda ne kadar pekiştiriyor? Evet, dinlerken gerçekten o nötr, herhangi bir duyguyu, bir şeyi bir kenara koyarak bunu yapabiliyor kısmı yine çok önemli. Bugün artık dünyada güç çerçevesinde konuşulan bir enteresan birkaç tane kavram var. Bunlardan bir tanesi, güç aynı zamanda cesaret barındırıyor içinde. Ne cesareti? Harekete geçme cesareti, kendini bir takım ortamlarda ifade etme cesareti, risk alma cesareti. Ama bütün bunları yaparken de o farkındalığı, kapsayıcılığı, yerine göre zerafeti, yerine göre aynı zamanda şefkati, şefkat de iş dünyasına çok fazla giren ve kullanılan, Türkiye için henüz değil ama birçok yurt dışı iş dünyası ile ilgili takım şeyleri takip ettiğimde çok çok net görüyorum artık gelen, gündeme gelen kavramlardan bir tanesi. Çünkü geçmiş yönetsel yaklaşımlar ve geçmişte o masaya vuran sert güç kullanımı tarzı artık bugün güncel değil. Birileri hala bununla övünüyorsa bilmem bir dönüp aynaya ciddi bakmaları lazım. Ama bir kadının bu söylediğimiz dengeyi ortaya çıkarıp ortaya koyabilmesi ve gösterebilmesi, yine vurgulayacağım, bir pozitif ayrımcılık ama toplumsal cinsiyet yetişme biçimi nedeniyle aslında daha kolay. Fakat tabii burada da şöyle bir şey oluyor, biraz evvel söylediğimiz. Algı hep o erkekteki tarz sanki olursa ben de o konuma gelirim gibi olunca kadın bütün bunları yapabilmekten çok daha keskin gücün ağır bastığı ve diğer tarafların daha aşağıda kaldığı, dengenin bozulduğu aslında yüksek ökçeli pantolonlar diye bir tanım konmuştu bir dönem.
Hı hı.
Yani erkek gibi davranan kadın. O tarafa çok kolay geçebiliyor. Bana göre farkındalığın burada olması gerekiyor.
Evet.
Bu dengede.
Evet, gerçekten de öyle. Aslında doğrusu erkek gibi mi olmak mı yoksa kadın gibi olmak yerine aslında belki de burada alacağımız o Gidilmesi gereken insanı ortaya koymak belki de daha doğru bir hareket olabilir.
Evet tabii, çünkü sonuçta yine söylüyorum, birçok özelliğimiz de bazı noktalarda fizyolojimiz gereği farklı olabilir. Ama iş beyine gelince, iş düşünme sistemine gelince, iş bir takım becerileri ortaya koymaya gelince sonuçta insan olarak bakıyoruz ve insan olarak bakmalıyız. Ve gerçekten tabii burada bir önemli nokta var. Biraz da hani kendimizi de bazı özelliklerimizden hareketle ne diyelim, birazcık aynayı kendimize tutmak da önemli. Ne anlamda? Kadınlar bazen birbirlerine karşı daha fazla acımasız olabiliyor.
Bazen öyle, evet.
Bazen çekememezlik tırnak içinde gibi şeyler ortaya çıkıyor.
Ya da
Ya da işte hani
rekabetçilikte biraz zorlama.
evet, sağlıksız rekabet ortaya çıkabiliyor.
Evet.
Şimdi tabii hani sağlıklı rekabetle sağlıksız rekabet, işte gücü ve bu dengeleri nasıl kullandığınızda gerçekten çok önemli. Sağlıklı rekabet elbette birilerine göre bir şeylere, çünkü sonuçta hani üst düzey pozisyonlar dediğiniz zaman yüzlerce değil bir kurumun içinde ve doğal olarak birileri gelecek. Ama sağlıklı rekabet yaptığının en iyisini yapıp olabileceğin en iyisini ortaya koyabilme çabası içinde olmak. Diğeri bir şekilde farklı yolları, işte bir takım oyunları vesaire, farklı yolları deneyerek.
Çelme takmalar falan.
Evet. Şimdi bu ne kadar sağlıklı bir şey? Bir insan bunlarla nereye kadar gelebilir? Bir de tabii beni bazen şu çok düşündürür. Hani kurumsal süreçlerde çok gözlemlediğim bir şey. Hatta çok yakından şahit olduğum bir durum var. En tepedeki insana kendini çok farklı göstermeye çalışan birini gözlemliyorum. Kurumda kadın ama o tepe yönetici bunun o kadar farkında ki. Arkasından bunun farkında olduğunu çevresindeki insanlara söylüyor ama onunla iletişiminde bunu ona yansıtmıyor doğal olarak. Dolayısıyla kimi kandırabiliyorsunuz? Gerçekten hani olduğunuzun dışında bambaşka bir hali birilerine sunarken o insanların bunu fark edemediğini düşünmek bana hakikaten çok ilginç gelir. Çoğu zaman da gelmiştir. O yüzden yani hani şu cümle var ya, olduğunuz gibi olabilmek ve konuşabilmek ve davranabilmek, tutarlılık. Tutarlılık en büyük güç aslında. Bir insan gerçekten tutarlıysa değerleriyle, yaptığı iş yapacaklarıyla, bazı ortamlarda bir de tabii şu var, hani ben her şeyi yapıyorum, insanlar beni görsün, yöneticiler daha üstün görsün. Her zaman göremeyebiliyor.
Yapını, olanı anlatmak başka bir şey, olmayanı varmış gibi sunmak başka bir şey. Dolayısıyla buradaki denge yani olanı en iyisi haline getirmek, hiç şüphesiz. Kendini geliştirmek, yapabileceğinin en iyisini yapmak. Böylece oradan kaynaklı o doğal gücü ortaya koyabilmek ki o çok ciddi bir cesaret de verir insana. Çünkü var zaten, eksik bir şey yok. Hani çok basit bir şekilde metaforize edersek kim çok rahatlıkla bir sınava gider? Çalıştım, her şeyi biliyorsan neden korkacağım?
Evet.
Ortamda bir şey söylemekten ya yapmaktan gibi.
Evet. Evet.
Ama öbür taraftan da eksik ama onu bir şeylerle kamufle etmeye çalışıyorum. Bu tabii başka bir şey. O zaman o biraz yalancı oluyor. O zaman ne oluyor? Öyle bir pozisyona geldiği zaman çevresindeki herkese eksiğini kamufle etmek adına ızdırap oluyor. Biliyorsun iş yaşamında işten ayrılmaların en önemli sebebi, birinci sebebi bir üst rapor edilen yöneticiyle anlaşmak ya da anlaşamamak. O nedenle yani tabii ki insan olarak konuşacak olursak özellikle bu kadın ya da erkek değil, herkes için geçerli. Ama kadınların kendi alanlarında birbirleriyle olan rekabeti değil, gerçekten bir o algıyı değiştirip eğer bir pozisyon için dediğim gibi iki kişi adaysa ve o kişi de gerçekten bunu hak ediyorsa kadın olduğu için seçilmemiş olmamalı. Bunun için elinden geleni her anlamda yapmalı. Hem algıyı değiştirmek hem yapılabilecek her şeyi yapmak ki görüyoruz. Mesela ben işte madencilik sektöründen yine farklı böyle tamamen daha erkek egemen sektörlerde çok üst düzeyde kadınlar biliyorum.
Evet.
Son derece başarılılar. Üstelik sadece o ortamın içerisinde tek kadın, bazı katıldıkları toplantılarda bir yine iş sahibi bir hanım var bu alanda, bu sektörde çalışan, yurt dışına gittiği zaman diyor ki ladies and gentlemen denmiyor, adım söyleniyor, and gentlemen deniyor çünkü tek kadın orada.
Hmm.
Ama bu kişi aynı zamanda, bu kişiler, birden fazla tanıdığım insan var. Bu kişiler aynı zamanda o kadının gerçekten çok güzel yansıtabildiği zarafeti, şefkati o güçle beraber cesaretle ortaya koyabilen, koydukları için orada olabilen, dolayısıyla dengeyi sağlamış insanlar. İşte fark buradan yaratılıyor diye düşünüyorum gerçekten.
Aynen. Sevgili hocam, sohbet çok güzel. <laughs> Peki şöyle bir konuşmayı özetlediğimizde ya da ana temalara şöyle bir baktığımızda aslında gücü zarafetle yapabilmek, şefkatle birlikte birleştirmek aslında güç değil de daha çok hani insanların kendi ortaya koyduğu işlerle kendilerini ortaya koymalarına destek olmak. Bu çerçevede insan değeri üzerine odaklamak gibi sanki böyle çıkardım, öyle kendimce bir sonuç çıkardım. Peki Şöyle bir bugünden geleceğe acaba bizi dinleyenlere de destek sağlamak adına şöyle bir kısa bir mesajınız olsa, yapılacak listesi gibi değil de böyle birkaç tavsiye şeklinde ne önerirsiniz bizi dinleyenlere, seyredenlere?
Şimdi bir kere bunu şiddetle öneririm. İş yaşamını ben hep bir girdaba benzetirim insana çeker. Ne anlamda? Bir sürü şeyin birçok insan farkında ama bunları uygulamak deyince hep şu geliyor hemen, ama işte günün koşuşturması içinde. İnsanın gün içinde kendine çok kısa bile olsa bir zaman ayırması gerekiyor. O zaman ne için lazım? O zaman bir kere şöyle bir sanki bir kameranın, şu an bizim baktığımız ekran gibi kameranın olduğu noktadan kendine ve o ana ve belki o güne bakma zamanına, yani bir nefes arasına ihtiyaç var. Bu böyle işte zamanım çok dolu, her gün şu kadar e-mail cevaplayıp şu kadar toplantıya giriyorum, aman imkansızı ben çok güzel beynin şahane bir mazereti olarak kabul ederim. Yoğun bir insan daha fazla zaman ayırabilir. Bu da yine bir araştırma sonucudur yani. Bir kime verirsiniz diyorlar. En yoğun olan insanı verir, o bir şekilde sıkıştırır, onu da yapar. Ama plan gerekiyor. Buna da bir plan gerekiyor. En önemli tavsiye her şeyden kendine bir şeyleri nasıl yaptığına, o gün içinde neyi nasıl yürüttüğüne, kendi için hedef olan gücünü mü daha fazla ortaya koymaya çalışıyor, duygularının dengesine mi ihtiyaç var, stresini mi yönetmeye çalışıyor? Dolayısıyla bir farkındalıklı alana ihtiyaç var. Yaşam ister istemez stres kaynağı. Ben bugün ofise gelirken okulların karne günü olduğunu unuttum ve yaklaşınca hemen karşımızdaki ilkokulun sayesinde neredeyse giremeyecektim sokağa.
Tatilde.
Başka bir yerlerden neyse ki yol buldum. Şimdi bir randevumuz var ve doğal olarak istemez bir eyvah stresi hemen alıp yaşıyorsunuz. Yani stres yaşamamamız mümkün değil. Ama işte duygu yönetimi burada devreye giriyor. Olaya nasıl baktığımız ve onu nasıl yönettiğimiz bizim kontrolümüzde olan bir şey. Yoksa dışarıda olan, bizim kontrolümüz dışında olan bir şeyi kontrolümüz altına alma şansımız yok. Yaşam sürekli bir belirsizlikle baş edebilme kapasitemizi zorluyor. Aslında yeni kapasiteler geliştiriyoruz. O nedenle de benim önerim farkındalıklı olabilmek için kendine bakmak, plan yapmak, kendini değerlendirmek. Bugün güç, İnsanların gücün aslında üç ayağı var en temelde. Bir tanesi başarı odaklılık, sonuç odaklılık çok önemli. Çünkü hep bir performansı yerine bir şeyi ortaya koymak ve bir sonuçlara ulaşmak gerek.
İkincisi evet o karar mekanizmaları. Üçüncüsü de insanlarla olan ilişkiler. Şimdi bir insan ilişkilerde çok zayıf, diğer iki alanda çok güçlü olabilir. Fakat gerçekten o gücü hakkıyla kullanıyor mudur? Hayır. Bütün bunların dengesini güçlü bir şekilde ortaya çıkarabilmek için de dönüp kendini değerlendirme kapasitesini geliştirmek gerekiyor. Bunun bir sürü var. Tabii ki ben koçluk derim her zaman doğal olarak.
Evet.
Ama o farkındalığı taşımak ve her gün bunun için farkındalıklı bir şeyler yapmak, her neyse herkes için uygun, benim en önemli önerebileceğim tavsiye bu olur. İş yaşamının yoğunluğuna kendini kaptırınca sonra zaman geçip zaman içinde bütün bunları nasıl fark etmedim ben çok ciddi duyulan bir cümleye dönüşüyor. Oysa her şeyi farkındalıkla yönetebiliriz. Çünkü bunu yapabilecek kapasitemiz var.
Değerli hocam, çok teşekkür ediyorum katılımınız, değerli görüşleriniz için. Ben de bugün kendi sohbetimizden çok değerli bilgiler aldım. Ben de çok faydalandım. Umarım bizi dinleyen herkes bizim de faydalandığımız kadar faydalanır. Değerli katkınız için çok teşekkür ederim. En kısa zamanda tekrar görüşelim. Çok arzu ederim.
Ben de çok teşekkür ederim.
En kısa zamanda görüşmek üzere. İyi akşamlar diliyorum. İyi hafta sonları şimdiden. Ankara'ya selamlar. Görüşmek üzere. <laughs>
Çok teşekkürler Nazlıcığım.
Sağ olun.